Daha demokratik bir şekilde insan olma haliyle daha hümanist, idealist ve daha sevgiyle bağ kurmak için neler yapabilirizin üzerine odaklanmamız gereken günlerde olduğumuzu düşünüyorum. Ve çok güzel bir işte bunu başaran bir kişiyle ben de bu yıl diyelim bağ kurdum. Aslında çok daha önce bağ kurmuşuz ama ben bu yıl bunu somut alemde diyelim görebildim, tanışık olabildim. Tuğba Özkul isminde bir takipçim, bir koreograf ve aynı zamanda bir yazar mesleklerini icra eden çok yaratıcı ve kaşif ruhlu bir insan bence. Persefone İki Dünyanın Ustası isimli bir kitap iletti bana, kitabını iletti. Yeni çıkan bir kitap bu. Odessa Yayın Evi'nden basılmış. İnternet üzerinden bu kitabı elde edebilirsiniz, şimdiden söyleyeyim. Ve bence bu yaz hep birlikte okuyalım bu kitabı. Çünkü bu kitap Tuğba Hanım bana şöyle bir mesaj iletmiş Instagram hesabımda 10 Nisan'da. Diyor ki Özge Hanım, ben sıkı takipçinizim. Bu, okuyorum mesajını. İşte Covid esnasında kitap yazmaya başladım ve o esnada YouTube kanalınızdaki videolara rastladım. Farklı disiplinlerden beslenerek yorumladığınız videolar hem bana kişisel olarak hem de çok iyi geldi kişisel olarak, hem de yaklaşımınız kitabımdaki rahibe karakterine ilham oldu. Şu an basım aşamasında kitabım, minnettarlığımın bir karşılığı olarak size kitabımı göndermek isterim. Sizin de onayınız olursa diye. Çok ince, çok nazik, çok duygulandım tabii. Ben biraz hassas ve naif bir yapım vardır benim. Bunlar beni çok duygulandırır. Ve kitap bu hafta başında pazartesi günü elime ulaştı. Çok kıymetli. Ben bu kitabı ilk tuttuğumda çok gerçekten kıymetli bir bilgi var bu kitabın içerisinde. Bunu hissediyorum. Ve yolu ışık olsun, ışıklarla olsun. İnşallah pek çok insan varlığına farklı boyutlardan dokunup onların kendi hakikatlerini ifade etmesini Etmesine vesile olsun buradaki frekans dalgaları. Çünkü her kelime bir frekans dalgasıdır bildiğiniz üzere. Kitabın arka bölümünü kendi kaleminden ben sizlere kısaca okuyayım. Felsefe hareket olmadan özümsenemez. Hareket anlamını felsefede bulur. Bu iki unsurun birleşmesinden meydana gelen üçüncü unsur bilinçdışı içeriğidir. Kişi, burası çok önemli, kişi ancak kendi ritüelini tasarlayıp uygulamaya başladığında bilinç dışından gelen içrek bilgiye vakıf olabilir. Evet. Bu kitapta tamamen aslında Tuğba Hanım'ın içsel bir laboratuvar kurmuş. Bu Covid pandemi esnasında kapanıyor 1,5 yıl boyunca. Belli bir ritüel oluşturuyor. O ritüelinde aslında keşfettiği yolu bizlere anlatıyor ki bizler de kendi özgün yolumuzu belki bulabilmemiz için bizlere bir ışık olabilir diye. Ben yani devam edeyim. Ben beden aracılığıyla iletişime geçebileceğimiz bir yöntem bulduğumu düşünüyorum. Beden aracılığıyla diyor bakın. En azından bende işe yaradı. Şimdi bu yöntemin nasıl işlediğini Persefone uyarlaması üzerinden anlatmak istedim ki siz de deneyebilin. Elinizdeki kitap bu yöntemin 1,5 yıl her gün üzerinde çalıştığım nöroplastisite laboratuvarımın günlük raporlarından elde edilmiş bilgidir. Formül bir tür alternatif gerçeklik sunuyor ve bir şey işe yaradığında alternatifin önemi düşer, gerçeklik kalır diyor sevgili Tuğba Özkul. Evet, bir laboratuvar kurmalıyız belki ve bilimsel araştırmalar yapmalıyız. Kendi bilinç doğamız üzerine. Ben de bu dolunayın ışığında bu kitabı tutmak, bu kitabı size sunmak ne kadar anlamlı değil mi? Bakın yani nasıl bir eş zamanlılık. Söyleyecek söz bulamadım daha fazla. İnşallah sevginin gücüyle tüm zihinlerde ve kalplerde yolu ışık olsun Persefone, iki dünyanın ustası. Evet. Beraber okuyalım bence de. Ben de okumaya başladım. Ve paylaşalım. Ben de bitirdiğimde tekrar, belki bitirmeden de yorumlar veriyor olacağım. Yani rahibe karakteri de hiç sürpriz değil yani benim için. Onu da belki bir gün sizlerle paylaşırım. Hiçbir şey sürpriz değil. Bu ay